O da aslında bir cinnet öyküsü. Sonuçta bir sanatçı adliye kapısında gözlük görüldü bu şekilde. Neydi suçu? Bir klip yaptı, bir şarkı yaptı ve şarkıda bir aşk şarkısı aslında. Beğenmedi devlet. Savcı soruşturma açtı. Üç yıla kadar hapis cezası istediler. Sonuçta yargıçın karşısına çıktı ve yargıçın sorusu şu oldu. Bu şarkıyı sen bir erkeğe mi yazdın? Herhalde bu manşetlik bir şey ya. Yani hakikaten ülkenin medeniyet tarihine konacak bir manşet. Ee, çok esaslı bir cevap vermiş e, mahkemede. Onu söylemek isterim. Bu soruyu üzücü ve kalp kırıcı buluyorum diyor. Bir şarkının kime yazıldığının sınırını koymak benim haddime değil demiş. Burada açıkça yargıça ve savcıya diyor ki sizin haddiniz değil yani bunu sormak. Ve bunu çok kibar bir şekilde yapıyor. Ee, yani daha detayına girsek çok komik şeyler var. Yani sal kuşu hanesine lafı geçiyor şarkıda. Burada kuş ne, hane ne diye sormuşlar. Ee, o da demiş ki işte yani kuş sevdiğinin hanesine mesaj getiriyor falan. Yani geldiğimiz noktaya bakar mısın devletin uğraştığı şeylere? Yani e, böyle bir, bir böyle bir sanatçıyı e, şeye çıkarıyorsun ve işte çocukları e, ne suçlama, yani bir ahlak normu oluşturuyorsun ve kamu düzeni tehlikede diyorsun. Ya kamu düzeni tehlikede. Çünkü bir sanatçı sal kuşu hanesine dedi ve kamu düzeni tehlikeye girdi. Şimdi neresinden tutsan hani e, halk edebiyatına mı girsen, divan edebiyatına mı girsen, Zeki Müren, Bülent Ersoy'un bu toplumda nasıl el üstünde tutulduğuna mı girsen, yani şeyi Evliya Çelebi ona on yedinci yüzyılda geçit töreninde padişahın önünde geçit töreni yapanlar arasında eşcinsellerin olduğunu yazıyor. Yani on yedinci yüzyıldan bahsediyoruz ve padişah onları selamlıyor yani. Yani bugün gelinen noktada hani bütün divan edebiyatına bak, hani o bütün e, minyatürlere bak. Yani birazcık internette gezen herkes burada bu toplumun e, hafızasında böyle bir şey olduğunu bilir. Burada e, dolayısıyla erkeğe mi yazıldı sorusu ve şarkıya getirilen yasak bir sanatçı için üç yıl istemek filan, e, Türkiye'yi Osmanlı'nın da gerisinde, on yedinci yüzyılın da gerisinde bir yere hapsediyor açıkçası ve dünyada da rezil ediyor. Ondan da bahsedelim. Ve Aile Bakanlığı'na göndermişler dosyayı. Siz bu sözlere bir bakın, burada suç unsuru var mı yok mu diye. Devletin bakanlığının bürokratları şimdi Salkuşu hanesine <laughs> şeyinde cümlesinde acaba ne ima ediliyor diye çalışacaklar bir süre.
Ya şimdi üzerinde tartışılacak hiçbir şey yok. Sal kuşu gitsin diyeceğim. Yanlış anlaşıldı.
Evet. <laughs> Tamam.